Arkadaşlar selam. Ben Erkan Karadağ. Oliver Kahn'ın yepyeni bölümüyle karşınızdayım. Real Madrid'le ilk maçlarımızı yapıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım, keyifli seyirler. Videoyu beğenirseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. 6000 aboneyi de geçtik. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdi birazdan oyunun içinde bu konuyla ilgili konuşacağım. Abone olup destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Keyifli seyirler. Evet arkadaşlar, European Championship'te Almanya milli takımıyla devam ediyoruz. Real Madrid'de transfer olduk ama böyle bir turnuvayı kaçırmamamız gerekiyor. Önemli anları yapacağız. Bakalım turnuvayı kazanabilecek miyiz? Evet, maç başlıyor. Danimarka, Almanya. O penaltıyla başladık. Højlund. Sağ. Olmadı. Højlund golünü atıyor. Beraberlik geliyor. Danimarka tek başına. Oradan sıyrılabilirse Højlund. Geriye döndü. Pas açısı arayacak. Olsen'den şimdi Grombeck. Koşu var. Açtı önünü. Tah. O değildi bugün haberini aldığımız. Yani Türkçe spiker durumu gerçekten inanılmaz derken aman top kaybı gelebilirdi orada. Yani EA FC 26 inanılmaz bir, yani Türk içerik üreticileri, işte ne bileyim spikerler, Yağız Sabuncuoğlu falan, yani inanılmaz ya. Her şey vardı ya. Arden Papazyan vardı. Çok güzel bir içerik ya. Bize ne kadar özendiğini gösteriyor ya artık ülkemize. Daha doğru. Şimdi sol tarafta Musiala olmadı. Ve maç bitti. Kaç kaç? 2-1. Finalde Portekiz Hırvatistan maçından sonra belli olacak arkadaşlar. Bakalım onlar, yani bence iki takım da tehlikeli. Portekiz de gelebilir, Hırvatistan da. Oo, bütün oyun tarzlarını açtık bu arada. Bir tane daha geldi ama yine tabii başına buyruk puanı %19'da kaldığı için maalesef yani bizim istediklerimiz olmuyor yani. Kalecilik antrenmanları daha çok böyle virtüöz ya da yürekli üzerine, yani genel olarak virtüöz, o yüzden virtüöz puanınız artıyor. Yani burada daha başka kalecilik ile ilgili alabileceğim yani bir şey yok. Keskin pas alabiliriz ya, başka bir şey yok yani. Direkt finale geçti. Lig maçı öncesi finali yapıyoruz. Evet arkadaşlar, finalin adı Portekiz Almanya. Hepinize keyifli seyirler. Yine maçın önemli anlarını oynuyoruz. Umarım burada finali kapıp kupayı alırız. Oliver Kahn bir kupa daha kazanmış olur. Gonçalo Ramos. Bernardo. Sol tarafta Rafael Leao. Çok iyi bir pas bu arada. Etkili geliyor Portekiz. Bernardo tekrar Rafael Leao. Dur dur dur, aldım. Tamam.
Bir orta fırsatı. 0-0'lık eşitlik hala devam ediyor. Rafael Leao geliyor. Kaldırdı ama Mokoko orada. Evet, Portekiz tek başına koşuyor. Gonçalo Ramos bakalım. Schlotterbeck'i geçebilecek mi? Bernardo'ya döndü. Aha, önde kaldı. Gonçalo Ramos. Tamam, aldık. Ve maç bitti, ne oldu? Kim kazandı? Aa, 1-0 kazandık. Bizim European Championship finali ve finalde kazanan Oliver Kahn. Evet, şurada da kupayı görüyoruz. Ne kadar basitmiş oğlum bu kupa öyle. Allah Allah, neyse biz Şampiyonlar Ligi'ni kazandık abi. Şimdi arkadaşlar takvime baktığımızda davetli kupadayız. Dostluk maçları var yani, lige hazırlık maçları. Bir turnuva. Şöyle zaten 3 maçlık. Aston Villa, West Ham, Borussia Dortmund'da maçlarımız olacak. Sonrasında da lige adım atmış olacağız arkadaşlar. Aynı zamanda biliyorsunuz ilk maçlar çok önemli. Dostluk maçları da olsa ilk 11'de kalmamız için Mbappe orada. Bellingham çok önemli. O yüzden Carlo Ancelotti'yi üzmüyoruz. Tabii yeni yılda artık Xabi Alonso'yu göreceğiz takımın başında. Bakalım FC 26 geliyor. Çok az kaldı. Penaltıyla başlıyoruz yine. Of. Lautaro Martinez. Nereye vuracak acaba? Öf, sağa vurdu. Dayım sağa vurdu. Golünü attı. Evet, 1-0 önde Aston Villa ve tek başına koşuyor. Adamlar gitmiş Lautaro Martinez'i almış ya. Bakalım takım nasıl oynayacak? Kontra atak yapacak. Bakalım sonuç alabilecek miyiz? Cabellos, Mbappe. Verdi Vini. Tekrar Mbappe. Çok güzel pas. Mbeumo. Mbeumo. Neler yapmıştı hatırlıyor musunuz bize? Yani mahvetmişti. Tabii, ooo, çok güzel FREEKICK. Bayılırım. Bayılırım. Bak böyle bir FREEKICK uzun zamandır gelmiyordu. Sağ vurur mu ya? Oo, direkt dışarıya. Hücum. Şöyle bir FREEKICK'te güzel bir kurtarış yapsaydık güzel olabilirdi ya. Bu kaleci bakış açısını daha da yakından yapsa nasıl olur acaba ya? Oo, Oliver Kahn direkten döndü. Lautaro Martinez şutu. Direkte patlıyor. Rice. Olise. Pası dışarıda. Ve maç bitti. 2-1 kazanıyoruz. Abi bize teklifler gelmiş yine de şimdi Real Madrid'den sonra buraya gidilmez ya. Emekli olunca gideriz ancak. Hadi bakalım. Davetli kupanın ikinci maçındayız. Aston Villa'yla. Mbappe. Arda nerede ya? Arda hala oynamıyor mu ya? Kadroda var mı? Bakmak lazım bir. Ve bu videomuza özel olmazsa olmazı ilk 3 maçta da 3'ünde de sol.
Aa, biz bunları kandırıyorduk aslında. Bildik tarafı ama yine yedik. 3 penaltıyı da yedik. Afiyet olsun. John Duran galiba. Bakıyoruz. Ha değilmiş, değilmiş. Oo, güzel şut. Bak yine serbest vuruş geldi ha. Bak bu ne bileyim aslında neye göre ama bu çok fazla gelmeye başladı. Önceden bu kadar gelmiyordu. Savunmaya çarptı. Dışarıya aman. Çarpıp girebilirdi bu arada kaleye. Bunu da kazandık galiba. Evet, 2-1. Sonuçlar diğer maçların. Arkadaşlar son maçımızı da yapalım. Artık La Liga maçlarına geçelim. Önemli anlar yine. Artık son maç. Bakalım bu kupayı kazanabilecek miyiz? Quenda. Şişirdi içeriye doğru indirdi ama indirdiği yerde Bellingham. Adeyemi geliyor. Sıyrıldı rakibinden. Pası Brandt. Tekrar Adeyemi. Brandt. Neler yapıyorlar? İki kişi gerçekten orayı mahvettiler yani. Çok rahat. Offside dedi maçın hakemi. Offside. Şimdi Solis'te top. Brandt'la oynadı. Solis. Kanada döndü. Cuenta. Pas trafiği yaratıyorlar. Ceza sahasında boşluk arıyorlar. Salih Özcan. Cuenta. Marvel. Kaptan Marvel. Bu ne oğlum? Yok Spider-Man.
Tabii efendim.
Çıktım. Aldım. Evet, 2-0 öndeyiz. Muhtemelen son atak artık. Bakalım etkili olabilecek mi? Sıyrıldı oradan iki kişinin arasından. Faul tespit edildi. Top kaybı oldu tabii ki de. Avantaj bitti. Ve 2-0 bunu da kazandık. Bakalım bitti mi yani? 3 maç gösteriyordu takvimde. Muhtemelen bitti ve biz de kupayı kazanmış olabiliriz. Evet, kazandık arkadaşlar. Birinciyiz. American Challenge kupası. Bu challenge'ı kabul edip kazandık. Şimdi takvime bakalım. Buraya geçtiğimizde bayağı bir ilerleyeceğiz. Valencia ile ilk maçımız var. Yani Şampiyonlar Ligi'ne gideceğimiz için yine bol simülasyonlu, yani kalanında artık bol simülasyon yapmayı planlıyorum. La Liga'ya çok fazla yine odaklanmayacağız. Çünkü yani Real Betis'le vesaire bunlarla böyle şu anda bir kayıp yaşarız diye düşünüyorum. FC 26 çıkana kadar gittiği yere kadar gideceğiz arkadaşlar açıkçası. Ondan sonra da direkt FC 26'da bir bakarız nasılmış oynanış videoları, merak ediyorum yani. Spikeri merak ediyorum. Hani maç içinde şey gibi, hani her ne kadar böyle yaptığı işin hakkını veren spikerlerimiz olsa da hani böyle şey hissi veriyor. Bir robotik, hani ne bileyim yapay zekaya yaptırmış gibi. Çünkü UFL'de biliyorsunuz öyle şeylerle karşılaştık.
Türkçe spiker var dediler. Bildiğin yapay zekaya okutmuşlar yani. Ha, tabii ki de olmayacak. Kesin eminim ama bence çok keyifli olacak ya bu yıl FC 26'da. Çok keyif alacağız bence. Hani hem birbirimizle oynarken hem maçlar yapılırken gerçekten çok keyifli olacak.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Evet, La Liga'da ilk 11 animasyonu geliyor. Bakalım kimler var orada. Courtois adını görmedi. Eyvah. Courtois ismini görmedi orada. La Liga'nın ilk maçıdır abi. Yapılır. Gittiğimiz takımda ilk maçları yaparız. Yani bunlar yapılır. Lig maçında bakalım Real Madrid nasıl bir performans sergiliyor. Kalede Oliver Kahn varken bu maçı yapıyoruz. Önemli anlar sizlerle olacak arkadaşlar. Şu ana kadar izleyip henüz beğenilerinizi yapmadıysanız Oliver Kahn'a kolay bir top geldi bu arada. Beğenilerinizi yapabilirsiniz, destek olabilirsiniz. Bu arada çok önemli. Abi başında söyleyecektim bunu. Şu anda nasıl hatırlıyorum ya, inanılmaz unuttum. 6000 abone olduk. 6000 aboneyi geçtik. Yani gerçekten çok mutlu ediyorsunuz beni. Çok mutlu oluyorum. İyi ki varsınız, iyi ki yanımdasınız. Yani bu işe başladığımda yani gerçekten hani 1, 2, 3, 4 böyle gidiyor yani ve yani 1000 abone olana kadar gerçekten çok yine buradayız ya. Çok böyle kolay olmuyor her şey. Şu anda da kolay demeyeceğim. Ya tabii ki de kolay demeyeceğim. Çünkü hala daha erken gol mü attık biz? Bizimkiler sıkıştırıyor orada ama neyse biz halletmişiz, tamam. Ama gerçekten yanımda olduğunuz için yani şu an az önce video başlamadan önce gördüğüm kadarıyla 6005'ti. Daha fazlası olursa da gerçekten hepinize çok teşekkür ediyorum. Teker teker yani. Benim için önemlisiniz. İyi ki varsınız arkadaşlar. Beğeninizi yaparak ayrıca yanımda olabilirsiniz. Yorumlarınızı da eksik etmeyin ki. Oo, bir dakika, direkt kaleye geliyor sandım. Keane zorluyor orayı. Keane ikinci şut denemesi, üçüncü de. Oo, direkte kalenin içine soktu bizi. Ancelotti bakıyor. Allah Allah, ne oluyoruz? Vinicius Junior bıraktı Bellingham'a. Abi yıldızlar, bu takıma baksana ya. Yıldızlarla da oynadık. Vinicius Junior kaçırır mı sence? Kaçırır mı? Vinicius Junior golünü atıyor. Asist Mbappe. Bu ikili çok felaket. Aa ulan şeye bakmayı unuttuk ya, kadroya Arda var mı diye. Oo, tehlikeli geliyorlar. Keane. Fena. Dışarıya vurdu. Oliver Kahn. Dikkatliydik ama bayağı bir açılı vurdu yani. Diaby aldı. Keane. Gol istiyor Valencia. Diaby çok süratli biliyoruz kendisini. Süratli de bir top vuruş yaptı. Diaby.
Abi roket. Yapacak bir şey yok. Kin. Kin geliyor. Kin denedi. Ananı avradını oğlum, o ne? Ne oluyor lan? Nasıl ya? Ben onu nasıl yedim? Öf. Aa, benim reaksiyona bak. Abi nasıl böyle bir gol yedik? Yakışmadı Oliver Kahn. Yakışmadı Real Madrid'de. Ancelotti'nin pis bakışları arasında. Kane yine Diaby ile oynuyordu. Süratli oyuncu. Bomboş. Oliver Kahn tahmin ettik biraz da. Vurduk ileriye. Of, bu ne? Oo, çok... Ben uçacaktım az daha şöyle ya. Ben uçacaktım ya. Çok güzel kurtardık bu arada. Şimdi Mbappe. Vini'nin koşusu var. Tekrar Mbappe. Mbappe baktı. Arkadaşlarını arıyor. Çok güzel yere pas. Gol mü geliyor? Şut. Bellingham direkt. İkinci pozisyon gol. Kylian beraberliği getiriyor. Mbappe. <coughs> Kylian. Aa, Arda giriyor. Arda giriyor oyuna. Aman Allah'ım, Arda giriyor. Çok heyecanlı. Arda var orada, Arda. Yine geliyor. Valencia gol arıyor yerden. Düzgün bir şekilde attı. Arda nerede? Direkt Arda'ya attım. Aman Arda. Bakalım nasıl oynayacak. Strand Larsen. Pası güzel yere. Zalewski dönebilecek mi sırtını? Pası Sergey. Kane. Diaby. Diaby'nin de şutu yok işte. Şutu yok dedim de az önce fena attı bize. Javi Guerra. Vurabilir. Oo, bir aşırtma tarzı bir şut geldi. Ya abi inanılmazlar gerçekten, öyle bir sürat ve öyle bir güzel paslar var ki şaşırırsın ya. Bak neler yapıyorlar ya dar alanda. Vur baba. Bak hemen direkt alıyorlar tekrar topu. Of, direkt. Yani vurdu ama neyse ki hallettik. Brahim. Oyuncu değişikliği yine yapılacak takımımızda. Dakika artık 84. Yine geliyorlar abi, deli gibi geliyorlar ya. Baksana bol rollara. Larsen! Kurtardık. 2-2 bitiyor. Maç La Liga'da ilk maçımız Real Madrid'le ilk maçımız. La Liga'da 2-2 sonuçlanıyor berabere. Erkan ve Arda Güler.
Yan yanalar. 8 kurtarış yapmışız abi. Daha ne yapalım baksana. Hem hücumda hem de defansta uzmanlığını konuşturan Güler çok yönlü bir orta saha oyuncusu olarak Real Madrid takımında oldukça ün kazandı diyor. Abi bir şeyler değişmiş. Gerçekten de tabii değişti. Ama Arda Güler orada. Evet arkadaşlar, Real Madrid'de ilk maçlarımızı yaptık. Gerçekten mükemmeldi, harikaydı. Arda Güler'le de takım arkadaşı olduk. Bir kupa daha kazandık bu arada tabii. European Championship. Bakalım Arda Güler'le, arkadaş bir tane sinek var. Öldürdü bitirdi. O yüzden bir durdurdum, 2 dakika bir dakika dedim. O yüzden onu mahvettim. Neyse, Arda Güler de var artık takımımızda. Mbappe var, Vini var, Bellingham var. İnanılmaz bir takım olduk. Gerçekten Şampiyonlar Ligi'nde bakalım neler yapabileceğiz. Tabii ki de FC 26 çıkana kadar bölümlerimiz gelmeye devam edecek arkadaşlar mümkün olduğunca. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.